Dolayısıyla burada şöyle bir şey var. Yasin Aktaş daha önce Birikim Dergisi yazarıydı, A K P yöneticisi. Geçenlerde dedi ki, ya dedi bu beyaz yakalılar, üniversite mezunları uzun süre e, işte iş beğen, iş bulmak, işe girmekte e, tereddütlü davrandılar, uzak durdular. E, girenlerse yani iş mecburen işe girmeye mecbur kalanlarsa e, mavi yakalılar arasına, hani alt katmanlara doğru huzursuzluk taşıyorlar diye bir tanımlamada bulundu. Bu doğru. Yani bu nedir? Yani üniversite mezunu daha hani daha analitik düşünen hani e, yani işçi sınıfı katmanlarından insanlar e, kuşkusuz girince ve düşük ücret ayında çalışmaya başlayınca başlarım lan böyle düzene diye kendi bulunduğu iş yerindeki insanlara hak, hukuk, adaletten söz etmeye başlıyor ve bu patlayıcı bir bileşkeyi yan yana getiriyor işçi sınıfı zemininde. Şu an olan şey o. Trendyol'da çalışan arkadaşların yüzde yetmişi üniversite mezunu. Bunları kandırmışlar. Yani işte partnersiniz, iş ortağısınız, esnaf kuryesiniz, buradan dünya devi, deviyle bir ortaklık yapıyorsunuz ve buradan hayatınız müreffeh olacak demişler. Sonra da sağdan kırdık, soldan kırdık. Bunları işçilik, yani normal asgari ücret düzeyindeki işçiliğinin de gerisinde bir yaşam koşullarına hapsetmişler. Yani eline e, ayda on dört bin lira veriyor. Normalde işverenin kendi giderleri bunlar. Bu on dört bin lirayı işçinin kendisine harcatıyor. Gidiyor e, aracın motor vergisini ödüyor, yakıtını ödüyor, kaskosunu ödüyor.
Evet.
İşte çarpığını, çırpığını kendi, kendisi ödüyor.
Benzin.
Her tür harcamasını kendisi ödüyor. Elde kalıyor dört bin lira para. Şimdi ama o paranın on bin lirasını yani kendisine harcatmış oluyor yani işveren. Oysa bunu kendi aracını almış olsa işveren, e, o aracın e, yıpranması işverenden gidecek. İşte bütün maliyetleri işverenden gidecek, yakıtı işverenden gidecek, her şey işverenden gidecek. Dolayısıyla hem de işçiye sigorta e, yatırmış olacak. Bütün bu yüklerden e, kurtulmuş oluyor sermaye ve aynı zamanda sekiz saatlik iş günü gibi e, düzeylerden kurt, e, ve mesai ücreti ödemek gibi, hafta sonu çalışmalara yüksek mesailer ödemek gibi e, özelliklerden e, kurt, yani yüklerden kurtulmuş oluyor ve işçinin yedi yirmi dört saatini de yönetmiş oluyor. Onu o tempo ve hız içerisinde çalışmaya mahkum etmiş oluyor. Şimdi bu kuryelerden başlayarak çorapçılara, metal işçilerine, madencilere, her yerde insanlar kendi haklarını gündeme getirerek bu tarz çalışma koşullarına işte yüzde yirmilik, yüzde on birlik, yüzde sekizlik zamlara itiraz ediyorlar. Kuryeler, depolar, marketler, buralardaki arkadaşların özelliği bunlar pandeminin tam kapanma günlerinde bile çalıştırılan e, insanlar.
Evet.
Yani on altı on yedi saat. Bir de e, bütün bu sektörlerdeki şeyler, e, nedir? İşverenler çok yüksek karlılıklar e, ifade ettiler, açıkladılar kamuoyuna. Yani e, hem metal sektöründekiler, hem kurye, hem depo, e, antrepo sektöründekiler yüksek kar oranlarıyla çok büyük kazandık gibi sevinçle e, gururlu tablolar paylaştılar ama alışkanlık şuydu: bu işçiler ücret örgütsüzdü. Biz bunlara bunu da yine bu sefer de satarız. E, yine bunlara yediririz biz düşük e, zam. Ama bu kez insanlar yükselen bu ekonomik e, kendileri açısından yüksek cendereler inşa eden bu ekonomik darboğaz içerisinde isyan dışında bir seçeneklerinin olmadığını, ne yapacağız, nasıl yapacağız derken her iş yerinde bir tür e, öncülerin, onların komitelerinin, onların ilişkilerinin ve yüzde sekseni, doksanı bulan blokajlar, e, bir tür bir ortaklaşma ve birlikte irade göstermeler e, her iş yerindeki direnişte e, gösterdi. Fakat şöyle e, ifade edelim, işte bazı yerlerde yüzde otuz sekiz ya da yüzde yetmişlik zamlar alınıyor ama e, bunlar e, asgari ücretin mevcut gerçekliği düşünün, düşününce ve hayat pahalılığı düşününce bunlar aslında komik rakamlar. Yani